Bir, Bismillah, ateş.
Böyle ateşlendi. Karadeniz'deki hedef başarıyla vuruldu. Bayraktar Akıncı TİHA önemli bir başarıya daha imza attı. on dört Haziran'da Çorlu'dan TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen kanatlı güdüm kiti mühimmatıyla havalandı. Sinop açıklarında deniz yüzeyinde belirlenen koordinata ilk atışını gerçekleştirdi. üç yüz kırk kilogram ağırlığındaki mühimmat otuz kilometre uzaklıktaki hedefi yüksek hassasiyetle vurdu. Akıncı'nın üzerindeki elektrooptik kamera ve yerde bulunan telemetre antenleri o anları kaydetti. Bayraktar Akıncı TİHA yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmi birde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katıldığı törenle envantere girmişti.
Bilhassa insansız hava araçları teknolojisinde ulaştığımız seviye, savunma sanayindeki kabiliyet.
kırk bin yüz yetmiş feet yüksekliğe çıkarak milli havacılık tarihinin irtifa rekorunu kırmıştı. Hali hazırda aktif olarak operasyonel görevlerde kullanılıyor. Şimdiye kadar üç ülkeyle ihracat sözleşmesi imzalayan Milli TİHA Bayraktar Akıncı'ya ilgi duyan birçok ülkeyle de görüşmeler devam ediyor.